Günaydın.
Günaydın. Uyanınca seni görmek ne kadar güzel. Yüzük hala parmağımda. Ben bir an rüya gördüm sandım. Sen bana evlenme teklif etmişsin, ben kabul etmişim. Çok mutluymuşuz. Rüya değilmiş. Deniz uyandı mı?
Yok, uyuyor hala. Deniz'e beraber söyleyelim mi evleneceğimizi?
Tamam.
Çok sevinecek.
Ama okuldan dönünce söyleyelim olur mu? Şimdi heyecan yapmasın.
<laughs> Evet, daha doğru olur.
Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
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 Ne oldu?
Ne olmuş?
Bilmiyorum ama bir şey olmuş sanki.
Ne gibi?
Ne bileyim ya, çok değişiksiniz.
Nasıl değişik kızım?
Değişik işte.
Bak sen.
Hani bir ara yorgundunuz ya.
Hı.
Şimdi onun tam tersi.
Bence de kesinlikle haklısın. O halde seni yastık savaşına davet ediyorum.
Çok büyük saldırı altındayım. Hiç yardım etmiyorsunuz.
Deniz Hanım, hazır mısınız acaba? Geç kalıyoruz yine.
Üf. Ne zaman bitecek bu okul ya?
Merak etme kızım, az kaldı. Hadi şimdi marş marş okula.
Hoşça kal sevgili ağacım. Bahar abla, ağacımız büyüdü değil mi?
Büyümüş tabii bebeğim ya. Tıpkı senin gibi.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Hoşça kal.
<laughs> Hoşça kal.
Bahar Hanım, parmağınızdaki ışıltı gözlerimi kamaştırıyor.
Işıltı sadece parmağımda değil ki Süleyman. Yüreğim de ışıl ışıl.
Tebrik ederim, çok mutlu oldum.
Süleyman Efendi, darısı başına artık.
Vakit çok geç olmuş. Gitmem lazım. İşler bekler.
Evet, geç olmadan diyorum, darısı başına.
Afiyet olsun diyorum ben size. Tabii tabii. Hadi görüşürüz.
Hoş geldin. Hakan nasıl?
Babasını kaybetti. Sarsıldı.
Nefret bile etse babası.
Öyle. Deniz nerede?
Odasında ders çalışıyor.
O şimdi ödevini bitirince koşar gelir zaten. Gelince beraber müjdemizi verelim, tamam mı?
Tamam.
Yoruldum.
Bitti mi ödevlerin?
Hepsini bitirdim.
Aferin sana, aferin.
Aferin sana. Oh.
Ne güzel. Bir yanda babam, bir yanda Bahar ablam. Oh!
Denizciğim.
Babacığım.
Şimdi ben biliyorum sen Bahar ablanı çok seviyorsun.
Çok mu? Çoktan daha çok seviyorum. Ta göklere kadar. Aynen ağacım gibi. Kıskanma, seni de bu kadar çok seviyorum.
Biliyorum, biliyorum. Bahar ablanı ben de çok seviyorum.
Duydun değil mi Bahar abla? Babam da seni çok seviyormuş. Zaten ben biliyordum. Söylemiyordu ama ben biliyordum. Ama artık hiç kavga etmeyeceksiniz. Değil mi? Üçümüz, Nazlı teyze, Süleyman amca. Hepimiz mutlu yaşayacağız.
Sevindin mi?
Çok sevindim.
O zaman daha çok sevineceğim bir haber vereceğim sana.
Ne?
Ben ve Bahar ablan,
Evet.
yani Bahar ablanla ben, biz evleniyoruz.
Biz evleniyoruz.
Evleniyor musunuz?
Evet.
Siz karı koca mı olacaksınız?
<laughs> Evet.
Yani siz anne baba mı olacaksınız?
Baban zaten senin baban. Eğer istersen ben senin annen olurum tabii ama istersen. İstemezsen Bahar ablan olarak kalırım. Bu da beni çok mutlu eder.
Ne oldu? Sevinmedin mi?
Sevindim.
Canını sıkan şey ne bir tane?
Bir şey yok. Benim uykum geldi. Ben uyuyacağım.
Tamam, biz seni yatıralım.
Ben kendim yatarım. Çok uykum var zaten, hemen uyuyacağım.
Sevinmedi.
Ama sevindiğini söyledi. Yani yadırgadı. Öyle değil mi? Bu onun için yeni bir olay. Yani şaşırdı, şaşırdı.
Yani evet, şaşırmış olabilir tabii.
Evet şaşırdı, şaşırdı.
Ben bir gidip bakayım.
Bence hiç gitme şimdi, üstüne varma. Uyusun, yarın konuşuruz. Canını sıkma sen.
Öyle mi dersin? Konuşmayayım.
Sakin ol lütfen. Panik yapacak bir şey yok. Her şey yolunda, merak etme sen. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Deniz'in odasının penceresi açık kalmış.
Ben açmadım.
Ya açık ama.
Deniz öyle uyursa hasta olur. Dikkat edin ama.
Deniz odasında yok ki.
Olur mu canım? Uyumak için gitti.
Daha demin baktım ben, odasında yok.
Bahar Hanım'ın odasında olmasın?
Bir şey mi oldu?
Deniz senin yanında mı?
Yo, odasında değil mi?
Deniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.